İngiliz ne oldu? Niye çağırdın beni?
Bir şey olmadı. Yok, bir şey olmadı. Bir şey konuşmak için çağırdım.
Ha, ne konuşacağız?
Ya büyük bir ordu getirmişim. Bayağı bu kadar büyük orduya ne gerek vardı ki?
Onu bilmiyor musun? O orduların hepsine önem veriyor, hepsini güçlendiriyor.
Lan! Efendim Carnage üstümüze atladı.
Lan?
Gelin lan buraya. Lan bir tane komut. Aa, bir tanesi kafası patladı.
Aa.
Efendim Carnage'ı vurduk. Carnage vurdu.
İngiliz'i de öldürün. İngiliz de ihanet ediyor.
Hayır hayır, yalan ne? Ne alakası var, ben niye <laughs> ihanet edeyim? Efendim gülmesinden belli, gülerek söylüyor.
Süpervizörler ateş edin.
Efendim ne alakası var, ben niye öldürem? Harun ne alaka, ben niye öldürem? Seni niye o zaman böyle şey yapayım?
Ben bilmem.
Ne demek bilmem.
Ama Carnage'de takılan demek ki bir düşmansın sen.
Aa, kolun koptu bana vuracaksın diye.
Ha.
La oha.
Yeter lan. Gel lan buraya.
Efendim üstümüze atladı. Üstümüze atladı. Bir dakika vuralım şunu ya. Çok olmaya başladım. Efendim buna işlemiyor. Demirden olduğu için işlemiyor. Buna şey yapmamız lazım.
Tankı vurun yok olsun.
Efendim şu an çok büyük bir kargaşa var burada. Tam öldürdük onu. Kafası koptu.
Tamam. Kafasını alın ve beni bir tane kapsüle kapsüle koyup Ölümsüzler ekip Ölümsüzler ekibinin base'imize götürün yani.
Hmm. İleriden birisi geliyor, bir dakika. Domates. Hey Harun.
İngiliz?
Ben İgris'in kardeş şey abisi.
He. Yoksa sen de mi düşmansın?
Hayır, onunla düşmanım. O, o, o bana ihanet etti ve onu ya, o bunu yaptığınız için adamsınız.
Bir şey değil. Eğer gerçekten böyle diyorsan bir şey değil. Sen, sen de bizim ekibimize katılabilirsin istersen.
Ama e, ne? Aa, Ölümsüzler ekibinden mi bahsediyorsun?
Evet.
Hmm, bunu seve seve kabul ederim. Zaten onu hiç sevmiyordum. Karanlık ekibinden de zaten. Aydınlık Usta'yı çağır ama o da gelsin.
Gelsin gelsin. Ona ittifak olabiliriz.
Ne oldu? Buraya niye çağırdın beni Shadow? E, Igris. Bu bunları tanıyor musun? Ha evet tanıyorum. Bunlar şey değil mi? Ölümsüzler ekibinden. Şu Harun mesela, şu ejderha.
Evet benim.
Hmm, ne için çağırmıştınız beni?
İttifak olmaya çağırmıştım.
Aa, çok güzel bir fikir. Bu karanlık ekibin işini bitirebiliriz böyle.
Bak, bak. <laughs> Beyler bir dakika, sorun oldu. <laughs> La Harun yanlışlıkla bana çok kötü vurdun ya. Beyler bir şey diyeceğim, bu Carnage hiç ölmüş gibi durmuyor. Bunu öldürdüğünüzden emin misiniz? Eminim. Bak şimdi daha...
Kafasını kopartalım istersen daha çok emin olmak için.
Bak daha çok sıktım minigun'la. Bak oha, adamın cesedi üstüme geldi. Neyse hadi buradan gidelim.
Lan yoksa ölmemiş mi?
Sıkıldım ben buradan.
Sen ne yapıyorsun burada?
Efendim ben bir savaşta kaybolmuştum. Uzun zamandır sizi arıyorum. Siz de kimsiniz? Sesiniz Harun'a benziyor da.
Şey bana bir şey oldu da ben değiştim böyle.
He, ben bir savaşta kaybolmuştum da e, uzun zamandır sizi arıyorum. Ölümsüzler ekibi ne taraftaydı?
Ee, ben senin kulağına söyleyeyim.
Ha, anladım efendim. Efendim şu ileride bir tane ihanet eden asker var. Yıllardır bazı zorluk çıkartıyor. Ölümsüzler ekibine ihanet edeceğim diye şey yapıyor. Onu isterseniz bir kafasından sıkalım onun.
Ne?
Bir tane ihanet eden bir asker vardı. Onu isterseniz kafasından sıkalım. Bana uzun zamandır zorluk çıkartıyor. Ay, bir dakika.
Nasıl böyle bir şey yapar?
İşte bilmiyorum. Ben de gördüğümde şaşırdım. Aha arkanızda tam da. Demek ihanet ettiğimi söylersin he. Bu da Harun muymuş? Efendim sırtınızdan vurdu sizi. Bir dakika. Aşağı atlayın siz. Suratıma geldi biraz. Efendim aşağı atladınız mı? Tamam şimdi öldüreceğim onu.
Atladım.
Bana bir şey olacağını mı sandın lan velet? Lan bunun zırhı var, benim zırhım yok, ne yapacağım? Efendim bir daha vurdu. Atlıyorum bir dakika. Efendim buradayım, acil gelin.
Geldim.
Vurdu yukarıda beni bu arada. Bir şey yapsanız aşağı düştüm ya.
Oo, o zaman yumruğumun tadına bakması zamanı. Ben, ben zaten ölümsüz değil miydim orada? Bu nasıl kurudu oğlum?
Lan sen nereden geldin? Sen ne yapıyorsun? Sen de mi ölmeye geldin?
Tane.
Oha!
Efendim öldürdünüz mü onu yukarıda? Yukarıda bir şeyler oldu sanki.
Evet, içinden geçtim böyle parça pincik osurdum böyle ona.
Ya ne anlatıyorsunuz oğlum? Genos biz neredeyiz la?
Nereden bileyim oğlum, bir yere geldik ama.
Bir şey de bilse zaten şaşarım da neyse.
Öyle deme lan.
Neyse ee, ne yapacağız ya? Geçenlerde Master Robot'u öldürmüştüm bir sezon önce. Hala unutmuyorum. Çok iyiydi o anlar he.
Harbi mi? Allah Allah.
Vallahi Expurgation'ı öldürmüştüm bir de. Yanımızda bir de şey vardı. Mecha Godzilla falan filan vardı.
Expurgation zaten birazcık kolay kolay öldürdük onu ya.
Expurgation öldürmedik ya. Expurgation bizdendi. Lan sen o gün yoktu ki. Nereden uyduruyorsun bunları?
Nereden uyduruyorum biliyor musun? Yazıyorum ben de bölümleri. Eğlenceli. Hepsine abone oldum.
He, bölümleri mi? Ne izliyor mu harbi? Lan uçurdum yanlışlıkla adamı.
İzliyorum.
O lan ayaklarımı önümden çek.
Aa! Asıl sen çek.
Lan bu da kim?
Bu da kim?
Ben de onu soruyorum. Bu da kim? Ha düşman demek ki bu.
O zaman ona şöyle bir güzel şarkı söyleyeyim.
Şarkı söylesen de artık duyamaz.
Hepiniz öleceksiniz lan, ölümsüzlüğü ekibi.
Ne biz mi öleceğiz?
Sen de kimsin lan?
Ben Ölümsüzler ekibinden bir askerim lan, ne sandın? Ayağınızı sıkarım böyle.
Aa,
Ne yapacaksın? Ne yapacağını düşünüyorsun? Ayağından sıktım.
bunu yapacağımı düşünüyorum.
Sen sen demek ki bizi öldürebileceğini sanıyorsun he?
Lan ne oluyor?
Danger bir gelsene.
Lan bu Danger mıydı?
<laughs> İnanmadın değil mi?
İnanmam tabii bunu.
İnanmazsın inanma lan. Sanki inanmam da çok umurundaydı. Çekil kardeş. Böyle şiş kebap yaparlar.
Aa.
Şiş kebap yaparlar böyle seni.
Ne?
Hak ettim bunu. Hepiniz hak ettiniz lan. Hiçbiriniz beni öldüremeyeceksiniz.
Patlıcan.
Aha beni öldürebileceğini mi sandın bir tane şeyle?
Kardeş patlıcan.
Lan kolum koptu. O kadar danger olmuşsun. Upgrade aldığın anda bile kolunu kaybediyorsun. Ne ezik bir şeysin lan sen.
Sana ne lan?
Lan Danger o kadar upgrade'ini kaybettin, ne oldu?
Gel lan buraya.
Lan ne yapıyorsun? Vallahi ben, benim de kafamdan vurmasaydım daha iyiydi Danger. Beyler vallahi ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Yani öyle işte. Ölümsüzler ekibine gideceğiz ama nerede olduğunu da tam bilmiyorum. Beyler çok kayıyorum, bir şey yapın. Oğlum sen ne yapıyorsun?
Ne yapalım kardeşim?
Beyler yapıştır yapıştırıcıya bulandım oğlum, çok kötü kayıyorum. Paten yapıyorum sanki.
Kanka yapacak bir şey yok. Kay birazcık, ne olacak?
Ha, eğlenceliymiş aslında. Siz ne yapıyordun lan oğlum, yanlış yere gidiyorum.
Lan ne yapıyorsun oğlum?
Oha adam uçuyor uçuyor. Beyler beyler biraz garip oldu bu.
Aa!
Lan artık kayma, adam kaya kaya da bir hal oldu ya. He öyle işte Harun. Yani bu şekilde yeni upgrade aldım. Bir, bir de kollarım kopsa bile tekrardan geri birleşebiliyor kendi kendine.
İyi lan yalancı.
La az önce kolum kopmuştu, inanmıyorsan inanma.
Allah Allah. Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Sana o kadar upgrade mi yaptılar?
Evet. Cherry Fix uzun zamandır görükmüyor bak. Cherry Fix de bayağı upgrade alıyordur belki.
Onu boş ver, onu boş ver. O sürpriz.
Sürpriz mi? Aa, yani beklenmedik bir şey.
Evet.
Bana bak kardeşim, az önce burada arkadaşımı gebertmişler. Hangi kim öldürdü çabuk söyle. Sen mi öldürdün? Yok oğlum ben öldürmedim.
Hayır.
Ben öldürmedim ne ala? Kim hayır dedi lan? Arkada arkadaşım var bak, kardeşim var orada, kardeşime de sor, o yapmadı.
Evet.
Ulan yalan söylemeyi kes lan. Ver lan o kılıcını. Ulan bak. Simsiyah bir şeysin zaten. Simsiyah sen de bembeyaz bir şeysin. Kalk lan ayağa kalk, erkek gibi dövüş benimle. Erkek gibi dövüş oğlum.
Yapma. Yeter lan yapma.
Yapacağım lan. Oha kolum koptu ya, ben böyle. Oğlum kılıcım kırılmış. Ha kırılmamış burada.
Ha, kılıcı nasıl kırılsın?
Of çok kötü öldürdüm lan adamı. Vallahi beyler kolum gitti vallahi he. Şimdi sahne melon krallığına geçiyor. Ya Blood Loving nerede bizim bu şortlu katil falan, onlara ne yaptın sen?
Alo, kulağın iyi mi la senin? Duymuyor musun oğlum? Sağır mı oldun? Alo Bloodloving, bir şey desene oğlum.
Ne diyeyim aga? Ne istiyorsun?
Şortlu katil falan ne yaptı? Ne oldu onlara? Ne yaptın? Kolsuz falan.
Vallahi çok garip şeyler yaptım şimdi anlatsam boş ver. Çok uzun hikaye.
Oğlum nasıl, nasıl maceralara atıldıysanız. Bizimkilere ne oldu? Adam yere yayıldı lan. Bizimkilere ne oldu biliyor musun sen?
Vallahi bizimkiler en son ee, unuttum ben onları ya. Onlar en son bir yere gidiyordum.
E
E sonra ben de bir yere gidiyordum.
bu ne anlatıyor lan? Al bir tane de şapka alayım kendime, bir tane de bomba alayım. Şimdi rastgele bir yerine birisine gitsin o. Arkada patladı, çok da bir şey olmadı. Arkadan Melon geliyor değil mi şu an? Öyle bir his var içimde. Şu silahı bırakalım da ters tutuyorum silahı ya. Melon değil kardeşim, Corn geliyor, Corn. A Abi sen Spider-Man olmaya mı çalışıyorsun? Oğlum ne oluyor? Bizim Apple geri dönmüş Apple. Alo, siz hala uyuyun. Apple mı? Hangi Apple? Sence hangi Apple olabilir? Melon Mahallesi de var ya. Allah Allah. Ya bizim Apple, bizim Apple, bizim Apple'dan bahsediyoruz. Aa, Bloodloving, bizim Apple geri gelmiş. Hani öldürmüştün lan onu? He?
Duyamadım, bir daha söyler misin?
Bizim Apple geri dönmüştü. Hani öldürmüştün onu?
Nasıl ya? Öldürdüm.
Ya öl öldürmüşsün de nasıl geri gelebiliyor peki?
Hmm, düşüneyim. Dili onu geri canlandırdı kesin.
Kim geri canlandırabilir ki oğlum? Arkadaşlar galiba bölümün bitmesine birkaç saniye kalmış. Biz de o e, bölüm bitmeden önce bir tane patlama ile bölümü bitirelim diyorum. Siz ne diyorsunuz?
Niye patlıyoruz ki?
Bölümün bitmesi için bir tane de patlama yeterlidir bence.
Tamam.